Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyilik versin. Ee, şöyle bir güzelliklerimle yeni başlayayım. Videomu e, menekşeler getirdim arkadaşlar. Şöyle bakın renklerini, katmerli. Ee, şu katmerli değil arkadaşlar. Ee, kenarları fırfırlı. Şöyle. Bunların fiyatı altmış T L arkadaşlar. Burada deve tabanı, delikli deve tabanından getirdim. İki tane böyle elli T L'den. Burada bir tane büyük boyutta var. yüz T L arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Fil kulağım var. Fil kulağı da yüz elli T L arkadaşlar. Sonra çizgili, beyaz çizgili, yeşil yapraklı bu türden de var. Bir tane kaldı. Acele edin. Hepsi seçildi arkadaşlar. Burada e, dua çiçeğim. Şöyle. Burada yüz T L bunlar. Burada bir küçük e, olanından var. Bu yetmiş T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yeni yaprak geliyor. Şöyle. yetmiş T L bu. Şöyle. Burada arkadaşlar bakın kılçık. Kılçık diye isim verdim ben buna. Çok e, ismi zor bir isim. E, şöyle renklerine bakar mısınız? Çok harika ve kıvrık kıvrık. Alt yapraklar çok da kıvranıyor. Şöyle şekline bakar mısınız? Renkleri de çok güzel ve kılçıklarıyla şunu bakın. Harika görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle buna da bakın nasıl da kıvranıyor. Şöyle kıvranmış. Ve burada şöyle kılçığını göstereyim. Şöyle kılçıkları da var ve bu uçlu yapraklı değil, şöyle yuvarlak duruyor. Şuna bakın. Ha, üç renk diyebilirim. Üç, dört renk de diyebilirim. Şöyle bakın, sarı, yeşil, mor ve çizgileri böyle çok güzel, böyle kırmızı siman şöyle. Ee, bu kılçıkları da renkleri hepsinin her türlü renkte arkadaşlar. Bazıları yeşil, bazıları sarı, bazıları şöyle mor mısır, öyle renk. Çok harika bir tür arkadaşlar, kaçırmayın. Şöyle bakın, şunları renklerine bakar mısınız? Şöyle yaprakları da şöyle kıvrık kıvrık, şuna bakın.
Bazıları düz, bazıları şöyle kıvranmış. Her türlü kıvranıyor. Bakın. Bunlar büyük boyutlarda kaldı arkadaşlar. Büyük boyut yüz elli T L'den olanları, küçük boyutları kalmadı arkadaşlar. Şuna bakın nasıl da kıvranmış. Çok değişik bir tür arkadaşlar. Bunlar üç tane var elimde. yüz elli T L bunlar. Sonra zeytinli şöyle dua çiçeğim var. Uzun yapraklı. Şundan iki tane elimde kaldı. İki tane var ve hmm, burada tüylü begonya. Tüylü begonya isteyenler vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tüylü begonya'da iki tane elimde şu an. İki tane kaldı. Ee, bu yüz elli T L arkadaşlar. Ama şu yüz yetmiş T L. Biraz e, bakın bol yapraklı. Şöyle göstereyim. Ayşe Hanım videomu izliyorsanız size göstereyim. Ee, şöyle bir tane elimde var. Siz de istemiştiniz. Ee, şöyle göstereyim. Bakın. Şu bir tane yaprağı kırık. Başka hepsi böyle iyi. Şuradan bir yeni yaprak da geliyor. Ay, bu yüz yetmiş T L arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarıma ayırdıklarım var burada. Bu Nezahat Hanım'ın ayırdıkları bir zeytin yapraklı dua çiçeği. Burada şöyle tüylü begonyası var ve burada yeşil çizgili yapraklı çiçeğinden var. Böyle Nezahat Hanım iyi günlerde, mutlu günlerde sağlıkla büyütmeye nasip etsin çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum size. Güle güle büyütün arkadaşım. Şöyle burada da bir tane Süleyman, Süleyman Bey eşini aldı. Şöyle menekşelerden aldı, aldı. Şöyle güzelliğine bakar mısınız? Şunu renklerine bakar mısınız? Şöyle göstereyim.
Menekşelerinizi de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin Allah'ım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, şu bir tane kaldı arkadaşlar. Ve burada ayırdıklarım da var. Daha eksikleri var. Onu doldurmam lazım. Sonra yine çekimimi yaparım inşallah. Burada da elimde var olanlar arkadaşlar. Şu dua çiçeği fidesi. Sonra yine bir tane şöyle bir dua çiçeğin fidesi var. Dikarlar tacı şöyle sarı rengi ve açelya kırmızı rengi var arkadaşlar. Melek kanadı. Şu açelya, şu dikarlar tacı, sonra şu elli T L. Başka hepsi buradaki başka onlardan hariç bunlar otuz T L'den arkadaşlar. Burada da şey sükülentlerim var ve bir tane kılıç var. Şöyle bakın. Bunu da isteyen oldu. Bunu ayıracağım. Şöyle. Bu otuz beş T L arkadaşlar. Şu elli T L. Şöyle göstereyim. Şuradan arkadaşlar benim kızlarım bana hediye almış çiçeklik ve burada çiçeklerimi koydum. Şöyle bakar mısınız? Şöyle oldu. Benim çiçeklikler böyle koydum. Ve burada çiçeklerim güzelce açıyor. Çok seviyorum bunları. Şöyle bakın. Renklerine, güzelliğine. Burada da bu e, yaprakları desenli e, çiçeğini de açıp bitirmek üzere tek kaldı. Burada Reyhan canımın hediyesi hala açıyor arkadaşlar. Biri bitti, ikincisi hala açıyor. Ee, burada da bir tane menekşem var katmerli. Bu da güzel açtı.
Şurada da bir menekşem var arkadaşlar. Bu önceden almıştım. Bu baya baya açtı açtı şimdi. Dinlenme zamanında. Şöyle göstereyim. Çok sağlıklı. Çok harika oldu. Getirdiğimde çok e, az bir yaprakları vardı. Aynı şunun gibiydi mesela. E, az yapraklı öyle şunun gibiydi. Bakın şimdi e, çok mutlu olduğu belli. Çok e, saksısı dolu oldu. Şöyle burada dua çiçeklerim, hala bunu bekliyorum <laughs> arkadaşlar. Ben bekledikçe bu açması çok uzun sürüyor. Ekeyim diyorum ama çiçekleri solar belki döker diye ekmiyordum. Hala suyun içinde. Bu da ben Reyhancımdan bana hediyesi. Ama şurada yaprakları çıktı. Şey oldu ama şu tomurcukları açmasını bekliyorum. Burada duvar çiçeklerim akşam şöyle toparlanmıştılar. Yavaştan yavaştan açılıyorlar. Sabah çekimimi yapıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle duvar çiçeğim var. Burada kırık yapraklardan şöyle suyun içine koydum. Arkadaşlar isteyenler olursa yazabilirsiniz. Yapraklarından da var. Şöyle bakın. Ama kırık olsa da bir köklendirmek için episkiyam. Şu melek kanadımda böyle yerini oldu. Bu delikli deve tabanı. Kurdele çiçeği. Ben çok seviyorum bunu. Böyle saksı altını dolduruyor. Çok güzel oluyor. Hem de çiçeklik böyle bakın nasıl e, güzellik yapmış. Şöyle kuşkonmaz. Öyle. Şöyle. Kızlarım da biliyorlar ne alsalar da anneleri nasıl mutlu olacağını biliyorlar arkadaşlar. Tam bana göre bir şey almışlar. Şöyle bir köşem oldu. Çiçeklik köşem oldu. Çok güzel oldu. Şöyle bakın. Arkadaşlar, beni destekleyen arkadaşlara çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Şöyle deve tabanında bu çok küçük olduğu için buraya bıraktım. Daha büyüdükten sonra satışını yapacağım. Bir yaprak olan bu. Çok çok hepinize teşekkürlerimi iletiyorum ve sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Destekleriniz için çok çok teşekkürler söylüyorum sizden buradan. Size buradan. Çiçek alan arkadaşlarımıza güle güle büyütmelerini nasip etsin Allah'ım. Biraz uzun video çekmemi söylemişsiniz. Bazı arkadaşlar yazmışlar. Buna göre büyük çekmek için yine tekrar tekrar şöyle çiçeklerimi göstererek biraz uzun çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizin isteklerinizi becermek bana çok mutluluk veriyor. Şöyle yine çiçekleri, çiçek açan şunları göstereyim. Biraz karanlık biliyorum çok. Sonra bu şimdi çekimimi yapmazsam sonra da yine zamanım olmaz diye sabahtan çekim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şunları da kaçırmayın arkadaşlar. Harika tur. Sonraki videolara görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve şu güzel çiçeklerle kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.